Cenab-ı Hak dedi ki وَمَا كُنْتُمْ, böyle kimseler huzura çıkınca azaları, gözleri, kulakları, hatta derileri onların aleyhinde tanık. Onlar da dediler ki وَقَالُوا لِجُلُودِ لِمَ شَهِدْتُمْ عَلَيْهِمْ, siz bizim aleyhimizde niçin tanık? Deriler dediler ki قَالُوا أَنْتَقَنَ اللّٰهُ الَّذ۪ي أَنْتَقَ كُلَّ şey. Her şeyi konuşturan Allah bizi de konuşturdu. Sonra gelen ayette Cenab-ı Hak ki وَمَا كُنْتُمْ تَسْتَتِرُونَ, siz sakınmazdınız. اَنْ يَشْهَدَ عَلَيْكُمْ سَمْعُكُمْ, işitmenizin sizin aleyhinizde tanıklık etmesine karşı bir sakınımınız yoktu. Çünkü kulağınızı kendi kulağınız zannediyor. Kendi özel. Şimdi nasıl bir programın içerisine bir kaçak yolla bir başkası girip o programın kamerasını kullanıyor, o programın seslerini, görüntülerini, hatta bilgi tabanını biliyor. Cenab-ı Hak diyor ki bu gözler, bu kulaklar bizim. Biz bunları idrak etmiş durumdayız. Yani bizim kuşatmamız altında. La tudrikul absar ve huve yudrikul absar. Allah bütün basiretleri idrak etmiş, kuşatmış durumda. Dolayısıyla bunlar bize önümüzü arkamızı gösteren ve sesleri duymamıza sağladıkları gibi aynı zamanda bu sesleri, verileri toplayıp Allah Azze ve Celle'ye sunacak olan müstakil organ. Eğer kişi organın böyle bir tarafını bilmez ise kendisine ait sanır. Ondan sakın yaptığı kötü işi kulağım duymasın, yaptığı kötü işi gözüm görmesin diye sakınan bir kimse olur mu? Bu farkındalığını bilmediği için, yani bu kulak ve gözün kendinden ayrı da bir başkasına çalıştığının farkında olmadığı için diyor ki وَمَا كُنْتُمْ تَسْتَتِرُونَ اَنْ يَشْهَدَ عَلَيْكُمْ, sizin aleyhinizde tanıklık etmesinden hiç sakınmazdınız. سَمْعُكُمْ وَلَا ne gözlerinizin, ne kulaklarınızın, ne de derilerinizin. Halbuki bunlar bugün sizin aleyhinize, sizin organınızda güya. Ama şimdi başka başka varlar gibi biriktirdikleri malumatı, topladıkları verileri sizin aleyhinize gerçek sahip ol Mevla'ya sunuyorlar.